Ay.
Ne yapalım, oturalım mı biraz?
Oturalım hadi.
Hadi gel. Ah. Yalnız dün kınada nasıl eğlendin sen öyle?
Evet, çok güzel geçti.
Çok güzeldi değil mi? Bir de diyorsun ki yok efendim işte bana ne, yok işte listeler şöyle olsun, aman böyle olsun, pastalardan bana ne. Ay şimdi düğün için de geçerli ha. Ben böyle baştan savma özenmeden bir şey yapacak olsam sen böyle dır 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 benim başımın etini yersin.
Çok haklısın.
Ya haklıyım tabii. Bak ben senin içinde hiçbir şey kalsın istemiyorum, tamam mı? Ne istiyorsan yapalım. Dört dörtlük olsun düğünümüz.
Teşekkürler.
Aman da aman. Aman da babası.
Heh.
Aman da Lord Onur Junior. Şimdi çok yakın zamanda ben Lord Onur Junior'ımı kucağıma alacağım. Ben ona masallar anlatacağım, gezdireceğim, uyutacağım. Değil mi oğlum? Değil mi babası?
Heh. Şey tabii. O güzel ulvi sesiyle. Ninni de söyleyecek baban sana.
Yok. Masallar bende, ninniler sende.
Peki.
Ninniyi anne söyleyecek, tamam mı oğlum?
Acaba büyüyünce hangi mesleği seçecek? Yani ne olacak ya? Çok merak ediyorum.
Yani aslında çok düşünmeye gerek yok ya. Lord Junior büyük ihtimalle mimar ya da mühendis olur. Hobi olarak da basketbol oynar.
Niye canım? Proje çocuk mu bu? Proje mi tasarladık biz? Çocuk doğuracağız herhalde burada.
Sakin ol bir.
Tamam sakinim. Ha, ne istiyorsa onu olsun ama kendi iradesiyle meslek seçebilir.
Ya tamam. Ben hani genlerinde vardır diye söyledim. Belki ister diye.
Aslında doktor olsa ne iyi olur ya. Beyaz önlük çok yakışır oğluma.
Lale.
Ay tamam ne var ya?
Sen yine acıktın ya. Karnın acıktı, saçmalamaya başladın. Ne zaman karnın acıksa böyle saçma saçma şeyler söylüyorsun. Doktor olsun bilmem ne. Tansiyonun düştü senin ya.
Hiç de saçmalamıyorum vallahi. Ayrıca yemeğimi ben kahvaltımı yaptım. Öyle çıktım evden. Ama dönüşte şey mi yapsak? Çikolatalı böyle tatlılar. He?
Anladım anladım. Tamam, tansiyonun düşmüş işte. Var bir şey çünkü yani saçmalıyorsun. Olur, ben sana tatlı alırım. Sen yeter ki saçmalama.
Bir tatlı ısmarlayacaksın yani. Bir tatlı ısmarlayacaksın. Onu da çok gördün ha.
Allah Allah. Bak tatlıcı bu tarafta, istersen oradan gidelim.
Oraya gidelim o zaman. Gel. Ya yürüsene ya.
Ya nerede kaldı bu kız görüyor musun? Bir yürüyüşe diye çıktı, hala haber yok.
E anne herhalde müstakbel kocasıyla olunca işte böyle zaman nasıl geçtiğini anlamıyor.
Dün ne güzel dans ettiler değil mi? Çok yakışıyorlar ya.
Ben gerçi Onur'u pek tanımıyorum yani. Tanışmamız da çok komik oldu. Ay çok fenaydı. Ama yine de güven duyuyorum yani. Seviyorum ben oğlanı.
Aynen. Ben de seviyorum eniştemi. Çok dürüst adam.
Ne oldu, sen niye tavanda şey arıyorsun?
Ha yok, <clears throat> ben de eniştemi çok seviyorum anneciğim.
Bak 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 bak.
Ay.
Oo.
Ay.
Güzeller, çeyiz mi bunlar şimdi? Ay ne çok çeyiz varmış anne, maşallah sana.
Vallahi bayağı elimden geldiği kadar yaptım hayatım ama baksana şunlara. Ay. Şey Nergis'cim koş. Ee, benim odadaki dantelleri de getir yavrum.
Anne ne danteli? Dantel mi kaldı ya?
Yok ya. Ben üç kuruş maaşla çalışırken bütün paramı bu dantellere yatırdım. Çok değerlidir kızım, bakma sen. Sen anlamazsın.
E sen merak etme, ben televizyonun üstüne falan hep koyarım, merak etme sen.
Ay ablacığım böyle var ya bütün çeyizini her yere sereceğiz ha. Hiçbir şey yok demesinler. Hadi kalk.
Dalga geçiyor be, inanma diye gözünü çarpıyor.
Kalk, kalk Nergis kalk. Hadi.
Tamam tamam getiriyorum.
Şimdi hurcun içinde senin nevresimlerin var, tamam mı? Kışlık yorgan takımların var. Oldu mu yavrum? Başka bir yerde arama. Hamam takımları nerede hamamlar?
Ha tamam bak havlular da orada ablacığım.
Ha.
Şimdi havlu falan dediniz de anne ya. Hamama falan ne gerek vardı? Sanki her şey sırasıyla oluyormuş gibi.
Aa, olur mu? Kızım ne kadar güzel. Vallahi İsmet Hanım'a helal olsun ya. Ne iyi yapmış, düşünmüş. Her şeyi yapıyor kadın. Düşünebiliyor musun? Benim hiçbir şey yapamadım. Hep ukdedir içimde.
E tabii babama kaçınca. Hı.
Ha, sen üniversitede tanıştın seninkiyle.
Ay tamam kızım annem benim. Yerim ben seni.
Geldi.
Ha getir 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 getir. Bak bu tek. Bu annemden kaldı. Mevlüt eşarbı, tamam mı? Mevlüt örtüsü oğlunun mevlütünde takarsın sen de.
Örterim. Nasıl?
Ay güzelim benim.
Ay gerçekten çok güzelmiş. Teyzeleri de var değil mi bunlarda?
Olmaz olur mu? Sana da var. Ablanı evlenirken vermiştim. Ne yaptı bilmiyorum.
Ay ne yapacağım anne duruyor evde işte. Aa.
Ay bir şey söyleyeceğim. Bu arada araba geliyordur yani. Toparlanalım.
Tamam tamam hadi toparlanırız.
Hadi Nergis kalk ablacığım sen onları al götür. Ben de şuraları toplayayım arkanızdan.
Bunu alırım önce.
Ha, anneciğim sen de onu.
Ben bunu alayım.
Aa, ablacığım o ne öyle bir tane valiz?
Kaşıkları bıraktım.
Niye?
Nasıl niye? Zaten birkaç ay sonra geri döneceğim abla, biliyorsun.
Ay Lale ne olur öyle deme ablacığım ya. Ay, gidiyorsun diye zaten üzülüyorum. Bir de dönünce üzüleceğim. Lale ya belki ayrılmazsınız ha?
Ya öyle bir şey olabilir mi Allah aşkına? Onur zaten Pelinsu'yla evlenmek için zaman kolluyor. Geri döneceğim belli.
E peki ta kınada taktığı yüzüğe ne diyorsun ha?
O benim kafamı çok karıştırdı biliyor musun?
Gördüm. Kaçar mı benden?
Peki biz bunun altında bir şey aramalı mıyız?
Ay vallahi bilmiyorum ablacığım ama Onur gibi bir adam öyle yüzüğü kolay kolay takmaz o eline ha.
Onur'u bana mı anlatıyorsun? O kesin babaannesi üzülmesin diye hani kandırmak için takmıştır yani.
Ay yok yok hiç öyle bir şey değildir be. Allah yok.
Ay hazırladınız mı eşya? E, kızım bir bavul almışsın <laughs> sanki doğurup dönecekmişsin gibi.
<laughs> İlahi anne.
Şey? Kışın benim karnım falan şişecek ya, çok kilo alacağım.
Ha.
O yüzden almadım yanıma.
Doğru doğru.
Anne geldiler.
Hah, geldiler.
Ay resmen yuvadan uçuyorsun Lale sen. Anne.
Ne hatırlatıyorsun?
Ama bana bu şekilde yapmayın ama.
Ha.
Dengesizleşiyorum ama ben.
Zevzek bu. Bu zevzek. Hadi gel.
Tamam. Yok. Tamam.
Yok.
Hadi gel sen şu ufak şeyi al.
Hadi gel gel bakalım.
Ay kurban olayım. Kuzum benim.
Bak kardeşim onu hurçu oradan taşıma Allah aşkına. Ne olur biraz özenli tut. Kaç yılda şey yapıyoruz onu. Günlerdir. Onu da dik, diklemesine tutan kardeş. Onun yatır lütfen.
Anne yapma ama ağlama.
Yok yok yok. O, o en üstte duracak o.
Ay benim güzel kardeşim şimdi yuvadan mı uçuyor ya? Ha?
Sakın rol çalma. Sakın bak ağlamıyorum.
Oh.
Ay vallahi ben bile ağlayacağım ya.
Anne.
Anne.
Ay, Allah'ıma şükürler olsun. Ne? Öyle bir şey düşündüm ki ağlamam geçti.
Ne düşündün?
Ay, aşkım ya sen Avustralya'ya gelin olarak gitseydin. Ha? Ya gittiğin yerde ya havalimanı olmasaydı. Ya biz oralara otostoplarla gitmek zorunda kalsaydık. Oh. Düşünebiliyor musun? Ya senin kocan konsolos olsaydı da ben hipopotamlarla yaşamak zorunda olsaydım. Ay Allah'ım sana şükürler olsun. Ay çok mutluyum. Çok kapı komşuyuz. Ay çok iyi Taşındılar.
Anne vallahi iyi düşünmüşsün ya. <laughs> Bak bizi ağlatmayı bıraktın, güldürüyorsun.
Ay biliyorsunuz ben evlenince iki sokak arkaya taşındım da böyle iki hafta arkamdan gözyaşı döktü ya. Uy.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.